Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beşte bugün değişik bir şey yapacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz, arkamdaki aracı görüyorsunuz. Modifiye araç, çok değişik bir araç arkadaşlar. Bu niye geçmiyor? Ha geçti. Oo, masken güzelmiş. Adam görünmüyor lan. <laughs> Adam görünmüyor. Adam, şuna bakar mısınız? Ana harbiden adam görünmüyor. Bundan arkadaşlar şu aracı alalım, içine binelim isterseniz, bir hemen göstereyim size. Bu araçla karşıdan gelen araçların üstüne gittim, o araçlar böyle fırlayıp geçecek arkadaşlar. Çok değişik bir şey. Ee, bir arkadaş yapmış ve görmüşsünüzdür, yani yeni bir şey değil arkadaşlar. Biz de onların üstüne gideceğiz ve atlayacaklar. Bakalım çok değişik bir şey olacak. Sonra üstüne böyle değişik değişik bir şeyler koyabiliriz. Ondan da arabaların üstüne gidip patlatabiliriz arkadaşlar. Bakalım. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok daha e, fazla video gelecek. Onu da söyleyeyim size. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Bu zaten hızlı bir araç olduğu için direkt karşı tarafa geçelim isterseniz. Geç şöyle. Şuradan gelen bir araçla deneme yapalım. Bazenleri olmuyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama. <laughs> Gördüğünüz gibi bu sefer de olmadı. Çekilin lan. Çekilin. Şöyle yandan. Bak oldu, gördünüz mü? Oha! <laughs> Otobüsü kaldırdım lan. Ablayı da kaldırabilir miyim? Abla gel, seni de kaldırayım, gel. Gel abla. Abla da kalktı lan. Ana harbiden kalktı lan. Dur. Hop güm. Aa. Niye yapamıyorsa arkadaşlar ben de anlamadım ya. Dur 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 yapacağım. Şaşırdı bak. Lan ne oluyor diyor, deprem mi oldu? Bak bazı araçları yapamıyor. Nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Aha, oha! Çok pis atladı lan o. Devam edelim. Atla atla. Oh çok pis atladı atla. Hop! <laughs> Altında kaldık lan. Ne varsa gönderiyoruz, hadi bakalım. Bak bunları niye yapıyor bilmiyorum ama fazla mı hızlı gidiyorum ki? Ha, gaza basmayacağım, okey. Okey, gaza basmadım. <laughs> Adam uçtu lan. Oha. Bak bizim Türk milletin arabasını görüyor musun? Oha abi, hepsini uçurdum lan. Oha, araça bak, beni, uç beni uçurdu resmen. Şimdi arkadaşlar dur bakalım. Şurada dur abi. Şurada dur. Tamam, şöyle dur. Okey. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Duralım. Şunu alalım. Ee, Object spawn diyelim. Object spawn'da şunu alıyoruz arkadaşlar. Pet değil lan, dur. Ee, objects diyoruz ve buraya bir gas yazalım. Bakalım patlayacak mı bilmiyorum ama bir deneyelim arkadaşlar. Gas tank'e iniyorum. Şu büyük mü abi, bakayım bir. Oha, bu bayağı büyük abi ya. Olur mu bilmiyorum ki. <laughs> Bir sürebilir miyim bunu? Bir deneyelim abi. Hep beraber deneyeceğiz.
Patlayacak ama biliyorum patlar abi şimdi. Gitmiyor bile. He, üstüme, üstümde bile kalmamış arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Şuna bak lan, spaya bak. Üstümde bile kalmamış. Ee, bunun üstüne nasıl koyabilirim? Dur bakalım, düşünmem lazım. Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Dur şunu al. Al weapons'te. Vur lan vur. Araçın nerede? Oğlum al şunu ha. Ha şunları patlat. Oo çok güzel oldu böyle. İçim rahatladı resmen. Resmen içim rahatladı. Aha tekerler üstünde kaldı lan. <laughs> Şimdi bunun üstüne niye hiçbir şey koyamıyorum abi? Şuraya bir gel. Heh. Şurada bir dur. Tamam. Temiz. Temiz dur burada. Şimdi şunu al. Yapabiliriz abi ya. Niye duram durmuyor ki üstünde? Şu dokuzu bir bas. Dur dokuza basalım. Yok üstü şuraya çık. Enter to world diyoruz abi. Lan niye olmadı? Spawn mode tamam. Ee, tamam. Objects. Gas de abi. Lan gaz. Vallahi bak güzel gitse acayip olur lan. Bir patlatsak böyle. Şimdi bunun üstünde niye durmuyorsun abi sen? Durdu mu üstüne? Zannetmiyorum abi ya. Zannetmiyorum abi. Olmazsa bir de küçük deneyelim dur. Gas. Küçüklerini deneyelim dur. Ee, dur bakalım dur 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 dur. Geliyor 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 geliyor. Hadi lan. Hah geldi. Şu tüpü alalım. Bu tüp durur inşallah. Şöyle biraz yukarı git. Durdu mu abi? Durur inşallah. İnşallah durur arkadaşlar. Hep beraber görelim. Hadi bakalım. Bin abi. Ya ikisi de durmamış. Demek ki durmuyor arkadaşlar. İmkansız. Aa, ateş de edemiyorum. Önümde şey var ya. Ben de diyorum niye ateş etmiyor bu? O öbürünü patlatır şimdi. Oo, fazla büyük patlamadı. Şey yapalım arkadaşlar. Dur alalım, otobana gidelim dur. Gel abi. Otoban nerede abi? Otoban burada. Şöyle gidelim. Yardır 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 yardır. Gel buraya. Hı, tamam. Tam yerimize gel. O ne lan? He, bu böyle bir şeymiş. Okay, now I understand. <laughs> Abi gördün mü? Abi olaya bak, olaya bak. <laughs> Koskoca şeyle gidiyorum lan. Oha abi, ne varsa yukarı gönderiyorum ya. Gel gel gel, tır gel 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 gel. <laughs> Oha! Oha arkaya bak. Ulan çarptık ya, ne güzel gidiyorduk abi. Dur dur şunu büyü, büyünü büyünü.
Bak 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 bak. <laughs> Hepsi vallahi var ya Luna Park'a gelmiş gibi. Kaçışıyorlar bir de bak hele üstüme doğru da gelmiyorlar. Oha! Oho! Takla attı. Gel Sütaş. Ah Sütaş kaçtı gitti. Sen atla lan. Of abi. Çok pis geldi lan. Devam. Hop. Dur geliyor Sütaş geliyor. Sütaş! Limonataymış bu. Bak işte abi Türk araçları görüyor musun? İşlemez. İşlemez. Geliyor. Oha. <laughs> Şuna bak şuna şuna. Arkaya bak arkaya. İzle abi. Arkaya ne zaman baksam olmuyor abi nedense. Bak yine arkaya baktım yine olmadı. Hop. Hop hop. Güm. Abi çok pis bir şey lan. Ne varsa bak gönderiyorum arkaya. <laughs> Gönder. Ah olmadı. Abi trafiğin içine ettik resmen. Oh! Oh! Of! Büyüklere geldim mi hep böyle oluyor nedense. Büyükleri fazla yapamıyor. Bak şunu iyi uçuracağım şimdi. Ah be. Yemin ederim çarpmasa çok güzel uçacaktı o. Bak geliyorum geliyorum geliyorum. Geçin siz geçin. Geliyor bak. Hop. Alan tam da şansa bak. Oha. İyi fırladı arkadaşlar. Çok güzel bir mod. Aa! Aklıma bir şey geldi. Yemin ederim aklıma bir şey geldi. Bin bin bin. Recep abi bin. Havalimanına gidiyoruz Recep abi. Havalimanına gidiyoruz. Nerede havalimanı? Nerede lan? Dur kafa karıştı. Havalimanı bu tarafta. Arkadaşlar şu otomatik olarak gelen uçaklar var ya. O uçağı bir deneyeceğim. Bakalım uçağı kaldırabilecek mi? Yardır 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 yardır. Gerçi oraya şey yapsaydım belki olurdu. Aa havalimanı burada mı? Ha şuradaymış. Ş- e, teleport yapsaydım daha iyi olurdu ya. Neyse böyle gidelim arkadaşlar. No problem. Yoruma yazın arkadaşlar. Abi şunu yap bunu yap diye onları yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Sıra sıra. Sıra sıra. Şimdi aa uçak yeni gelmiş. Şansıma tüküreyim. Dur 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 dur. Hemen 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 hemen. Fırla fırla fırla. Geliyor geliyor uçak geliyor. <laughs> Geliyor. Geliyor abi. O ne lan? Araç mı var? Aa polis. Git lan. Hop güm. <laughs> Yaptım abi. Koskoca uçağı atlattım ya. Abi yaptık ya. Dur arkadan yapacağım bu sefer. Yani arka... <laughs> Çok ters oldu bu. Arkadan zıplatacağım. Bak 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 geliyor. <laughs> Abi hafif zıplıyor ama zıplıyor yine de. Bu polisler kimin peşinde? Ne yapıyorsunuz abi? Manyak manyak geziyorsunuz.
Atlıyor lan harbiden. Abo patlattım. Harbiden atlıyor. Bunlar neye dolanıyorsun abi sen? Benim mi peşindesin? Anlamadım ki. Ha, uçakta e, arabadan mı indin? Gel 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 gel. Geliyorum dur. Dur inmişler bir de yazık dur. İnmişler bir de lan. Hop! <laughs> Öbürleri de inmiş dur. Aa, yazık. Hemen hemen içeri girdiler. Bak kaçışıyorlar. Sizi böyle öldürürüm yavrum. Sizi böyle öldürürüm. Şu uçağı atlatabilir miyiz ki? Dur bakıyoruz. üç, iki, bir. Oo! İçinde adam da varmış lan. Vay limozin limozin. Abi kim geliyor? Sen uçacaksın mı? Ağzını uçurayım. Gel gel gel, benim peşimdesin gel. <laughs> Güzel mod olmuş ya. Vallahi güzel mod. Sevdim modu. Güzel bir mod olmuş da uçak gelse bir uçağın üstüne direkt üstüne basacağım. Geliyor mu? Araç geliyor mu? Ha geliyor, dur baba. O da bana doğru geliyor. Bas. Hadi lan, o kadar hızlı geldik geldik. Son anda da durdu arkadaşlar. Güzel mod olmuş. Değişik bir şey olmuş arkadaşlar. Ee, bayağı da hoşuma gitti. Bundan fazla bir şey yapılır mı bilmiyorum ama e, bundan fazla da bir şey yapılmaz. Yani direkt arabaların üstüne gidip arabaları üstten üstten böyle atlatacaksınız. Başka da bir şey yapamazsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki moda görüşmek üzere. Oha üstüne çıktı resmen. Dur bir üstüne çıksak ne oluyor? He güzelmiş. Bir dahaki moda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar. Bay bay.